Governors ödülleri Oscar ödüllerinin resmi yan etkinliğidir. Bakalım ünlülerimiz kırmızı halıda neler tercih etmişler? İyi Kötü Çirkin Part 2'ye hoş geldiniz. Jennifer Lawrence, Christian Dior tasarımı kırık beyaz, omuzları açık uzun bir elbise tercih etmiş. Üstteki drape detayının eteğe bağlanma biçimi çok düzensiz. Göbek üstünde bir boşluk oluşmuş ve iyi görünmüyor. Daha doğrusu bir amaca hizmet etmiyor. Düğümlü görünüm ise hem rahatsız edici hem de estetik açıdan başarısız. Yani kötü. Sırada sevimli ve etkileyici Chase Infiniti var. Louis Vuitton imzalı beyaz tül strapless uzun bir elbise tercih etmiş. Üstteki krep kumaş ve alttaki kat kat tül dokusal anlamda uyumlu. Beyaz topuklular ve ince pırlanta takılar görünümü tamamlamış. Elbise farklı bir kesime sahip. Aslında eteğin modelinden dolayı tarz açısından eğlenceli kategoride mi yoksa şık kategoride mi tam yerini bulamıyorum. Sanki elbise beyaz yerine pembe gibi bir renk olsaydı elbisenin karakterine daha uygun olacaktı. Çünkü yapı klasik çizgide değil ama stilizasyon klasik yapılmış. Bir pembe yapayım bakayım. Evet, bence pembe daha iyi oldu. Biraz da abartıp kurdele koyayım. Şaka tabii. Elbiseye geri dönersek bu hali de fena değil. Örgülü saçları da görünüme dinamiklik katmış. Beğendim. İyi. Güney Koreli şarkıcı söz yazarı EJ, Marmar Halim imzalı bordo drapeli strapless uzun bir elbise giymiş. Renk EJ'ye çok yakışmış ve etekteki yüksek balık formu çok sofistike. Saçının topuzu kesinlikle elbiseyi tamamlıyor. O pembe mücevher seçimi ise görünümü yükseltmiş, başka bir noktaya taşımış. Hatta o mücevher seçimine bakarak burada bir stil ikonu adayı var derim. Yani beğendim, süper iyi. Amanda Seyfried, Valentino kahverengi puantiyeli, omuzları açık uzun bir elbise giymiş. Bu elbise kesinlikle kırmızı halı elbisesi değil. Daha çok bir kokteyl elbisesi ya da ev partisinde olabilir. Fiyonk da her türlü çıkartılmalı. Tüylü kolların da tasarıma hiçbir katkısı yok. Genel olarak hem tasarım oturmuş bir tasarım değil, hem de Amanda'nın genel tarzına uygun değil. Bunu soğuk yapıda biri giyse belki taşıyabilirdi. Saç makyaj da bu elbiseyle alakasız, yani kötü.
Okay, let's go.